Yeni bir müşteri oluştururken ana sayfamızın sol üstünde bulunan F1 yeni müşteriyi tıklıyoruz. Burada açılan sayfada görüleceği gibi bireysel ve kurumsal olmak üzere iki bölüm var. Bireysel yapacağız şu anda. Burayı seçtikten sonra müşterimizle alakalı zorunlu bilgilerimiz müşteri tipini seçmek. Bunu genel olarak varsayılan seçeceğiz bireysel müşterilerde. Yıldızlı kısımları doldurmak zorundayız. Örneğin müşterimizin adı Erdem Doğan olsun. Adını ve soyadını yazdıktan sonra isteğe bağlı olarak cep telefonu yazabiliriz. Örneğin 555 111 11 11 şeklinde. İş telefonu, ev telefonu varsa bunları da ekleyebiliriz. Müşterimize özel bir iskonto yapacaksak, yani sürekli bir indirim yapma durumumuz varsa %10 gibi, %20 gibi bunu buradan tanımlayabiliriz. Müşterimize bu noktadan sonra her zaman %10 indirim yapılacaktır. İstersek indirime süre de tanımlayabiliriz. İşte bir haftalığına, iki haftalığına gibi buradan seçerek ya da bıraktığımızda sabit olarak devam edecektir. Müşteriyle alakalı dil seçeneğimiz var. Müşterimiz yabancı da olabilir. Buradan dil seçebiliriz. Burada müşterimize özel not girme durumumuz var. Örneğin müşteri ürünlerinin düğmelerine dikkat edilmesini istiyor sürekli olarak ve bunu özellikle belirtiyor. Benim ürünlerimin düğmelerine dikkat edilsin. Bunu buraya yazarak her siparişinde bu notun gözükmesini böylece unutmaya karşı bir önlem olarak uygulayabiliriz. Keza siparişle alakalı talimatları varsa, işte ben yokken evdeki yabancı birine teslim edilmesin gibi örneğin, bunları da buraya not alabiliriz. Sağ tarafta da müşterimizin adres bilgileri. Bu da isteğe bağlı bölümler. Yani müşterinin evine teslim etme durumu olabilir gibi durumlarda detaylı adresimizi buradan yazıp kaydet dediğimizde müşterimiz kaydedilmiş olacak. Ayrıca buradan ek özellikler bölümünden daha detaylı müşteri profili oluşturabiliriz. Müşterimizle alakalı e-mail bilgisi, belki özel günlerinde mesaj göndermek için doğum tarihi, evlilik tarihi gibi bilgileri de buradan girerek müşterimize daha detaylı bilgiler eklemiş olabiliriz. Sağ tarafta da bazı ayarlar var. İşte müşteriye bonus tanımlansın mı? Cari hesabı var mı müşterinin? Yani peşin ödemeyle çalışıyor mu? SMS gitsin mi? E-mail gitsin mi gibi. Buradan istediğimiz bölümlere evet ve hayırı seçerek şu şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Ve müşterimizle alakalı detaylı bir profil oluşturmuş oluyoruz kaydet diyerek.